Merhaba arkadaşlar, ben Berkman. Ee, bu kanal tanıtım videosu. Bir görüntü falan olmayacak. Sadece kanal tanıtımı yapacağım. Kısa yapacağım zaten, çabuk yüklenebilmesi için. Ee, sadece şunları söyleyeyim. Kanalda şakalar, vlog ve oyunlar olacak. Çoğunlukla oyun zaten. Ee, ben daha kanalı açmadan önce vlog, şey, videoları çekmeye başladım. Çünkü benim birazdan yakında sınav haftam başlayacak. TEOG falan. O zaman video çekemeyeceğim. Onun için ben depoladım. Akşamlar sabahtan başlatacağım C'ye. Akşama kadar yüklenmiş olur. Ee, güzel bir kanal olacağını düşünüyorum. Bütün kapağı falan hallettim her şeyi. İsmi Legendary Gaming. Ay, Legend Gaming. Ee, aslında diyeceklerim bu kadar. Zaten oyunlarda çoğu açıklama yapıyorum. So, şimdi belli olan seriler e, Papers, Please hepsi zaten iPad'de olacak. Daha bilgisayara geçmeyeceğim. E, Papers, Please, Minecraft. Belli olmaz ama Mortal Kombat gelebilir veya Asphalt sekiz. Başka vlog zaten haftada bir gelecek. Ama ilk önce sesli gelmeye başlayacak vlog. Ondan sonra veya bu hafta başlamam, hani bir kanal açsın, yorumlara göre yapacağım. Ee, diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.